Ne seyrediyorsun kız sen televizyonda?
Ama bir, bir diziler başladı ama eh,
Hiç.
güzel değil.
Gençlik dizileri. O Kerem Bürsin'in dizisi var.
Eh, fena değil. Eh.
Sizi sarmaz. Yalama kızım. Hayır Angel, aferin.
Geldi mi Nigarlar?
Ha aşağıdaydı. Başka dizi başlamadı mı?
Başka bir sürü başka.
Üvey Anne diye bir dizi var.
He, daha onu seyretmedim galiba.
Ha. Tamam.
Ama yani öyle çok güzel değil.
Aa, senin gözün kapanıyor kız.
Sen hayır fasulyeden alacaksın değil mi?
Alırım biraz.
Ha.
Biz akşam yine gidiyoruz kahveye, şeye, aşağı sahile.
Hı. Nereye? Akyarlara.
<laughs>
Oh, küçülüyor. Oh.
Sen gelmiyorsun.
Oh.
<laughs> Gel buraya, gel buraya öpücük kokunu.
Biz niye gelemiyoruz Aydın bilmem.
E gel sen de.
O ben yürüyerek gidemem.
Aa, yürüyerek değil ki o. İşte bak araba. Bir araba olsa bir o şeye giderdik.
Ah. Akbaba.
İleri ha.
Demet dedi bir gece götüreyim sizi dedi Gülen'e.
E gidin.
Götürecek.
Ay çok sıcaktı anne, çok sıcak, çok sıcak, çok sıcak.
Deniz fırtınalı mı?
Evet, iyi ki inmedin, gözüne de dokunur orada çöpler möpler. Yani. Anladın mı? Hayır Angel, yeter.
Galiba durdu biraz fırtına.
Yok yok, durmadı, esiyor ama sahil daha çok.